Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, çıtır çıtır ve çok kolay bir baklava tarifi ile sizlerleyim. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbeti için 1 kilo toz şekerin üzerine 1 litre su ilave ediyorum. Yani 5 su bardağı kadar. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra çeyrek limonun suyunu ve limonu ilave ediyorum. 30 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra şerbeti kenarda soğumaya bırakacağım. Tatlımızın hamuru için 2 adet yumurtanın üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 çimdik tuz, 75 gram eritilmiş tereyağı, tereyağının iyice soğuduğuna emin olduktan sonra ilave edin ve 1 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Hemen arkasından 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Homojen bir kıvam aldıktan sonra ununu azar azar ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Her unun ölçüsü aynı olmayabilir. Siz yine de kontrollü kullanın. Spatula yardımı ile birazcık karıştırdıktan sonra elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. 4 beze ile yapılan çok güzel ve çok kolay bir tatlı tarifidir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hamuru güzelce yoğurdum. Şöyle bir toparlıyorum ve 4 eşit bezeye böleceğim. Bezeleri elimle yuvarlayıp kenara alıyorum. Bezelerin kurumaması için üzerine temiz bir poşet ve bez ile kapatıyorum. Bu arada baklavalarınızı açarken mutlaka pencerelerinizin kapalı olmasına dikkat edin. Bezelerin hava alması kurumasına ve yırtılmasına sebep olacaktır ve nişasta ile açmak zorlaşabilir. Elime almış olduğum ilk bezeye bolca nişasta serpiştirip önce elimle daha sonra merdane yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Çok da ince olmayacak şekilde. Açmış olduğum hamurun yüzeyine bolca nişasta serpiştiriyorum ve elimle eşit bir şekilde yayıyorum gördüğünüz üzere. Kenarlardan katlıyorum ve her katına nişasta serpiştirmeyi ihmal etmiyorum. Bolca nişasta serpiştirdikten sonra diğer tarafı da üst üste gelecek şekilde katlıyorum ve tekrardan bolca nişasta serpiştiriyorum. Elimle eşit bir şekilde yayıyorum. Alttan ve üstten katlayıp tekrardan kare formunu veriyorum gördüğünüz üzere. Son olarak yüzeyine bolca nişasta serpiştirdikten sonra zarf şeklinde katlıyorum üst üste gelecek şekilde gördüğünüz gibi. Birazcık elimle bastırdıktan sonra kenara alıyorum ve üzerine temiz bir poşet ve bez ile tekrardan kapatıyorum. Hava almamasına dikkat edelim. Diğer bezelere de aynı işlemi uyguluyorum. Önce elimle daha sonra merdane yardımı ile yine açabildiğim kadar açıyorum.
Birbirine yapışmaması için mutlaka her katına bolca nişasta serpiştirmeyi ihmal etmeyelim. Bu ölçülerde 2 tepsi baklava çıkmaktadır. Ben 2 bezeyi ay baklavası için kullandım. Kalan 2 bezeyi de havuç dilimli baklava yapmak için kullanacağım. Havuç dilimli baklavayı da bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz 4 bezeyi birden ay baklavası olarak kullanabilirsiniz. Size verdiğim tereyağı ve şerbet ölçüsü tamamen bütün olarak ay baklavası tarifi içindir. İkinci hamuru da zar şeklinde katlayıp kenara alıyorum ve tekrardan üzerini kapatmayı ihmal etmiyorum. Hamurları 25-30 dakika kadar dinlendirelim ve bu arada tereyağını hazırlayalım. Eritmiş olduğum tereyağını süzgeçten süzüyorum. Bu çok önemli bir püf noktasıdır. Baklava yaparken mutlaka eritmiş olduğunuz tereyağının üzerindeki köpüğü ve dipte kalan beyazlığı mutlaka ayıklayın. Aksi takdirde baklavanın üzerinde küçük yanıklar oluşmasına sebep olacaktır. Tereyağının üzerine sıvı yağı da ilave ettikten sonra kenarda soğumaya bırakıyorum ve hemen hamurumuzun açma işlemine geçiyorum. Elimle biraz bastırdıktan sonra merdane yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Kare formunda dikkatli bir şekilde. Hamuru tamamen açtıktan sonra düz olan kısmı yere bakacak şekilde çeviriyorum. Tekrardan merdane yardımıyla üzerinden geçiyorum düz bir form alabilmesi için. Daha düzgün bir kare formunu verebilmek için bir rulet yardımıyla kenarlardan fazla kısımlarını kesiyorum. Fazla gelen kısımlarını kesinlikle ziyan etmiyoruz. Hamurun ortasına yerleştirelim. Hamurun üzerine robottan çekmiş olduğum küçük küçük cevizleri serpiştiriyorum. Cevizleriniz iri taneli olmasın kesinlikle. İri tanelerini ayıklıyorum. Yufkanın her iki tarafından da 2,5 parmak kalınlığında olacak şekilde katlıyorum. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bir rulet yardımı ile ortadan ikiye bölüyorum. Baklavamıza ay şeklini verebilmek için böyle bir aparat kullanıyorum. Bir bardak ağzı ile de rahat bir şekilde böyle bir şekil verebilirsiniz.
Ay şeklindeki baklavaları tepsiye dizdikten sonra diğer bezeye de tekrardan aynı işlemi uyguluyorum. Önce elimle biraz bastırıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla kare formunda açıyorum. Açmış olduğum yufkayı ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi düz kısmı yere bakacak şekilde çevirdim. Tekrardan üzerinden geçiyorum. Düzgün bir kare formunda olması için tekrardan bir rulet ile kenarlardan fazla kısımları kesiyorum. Fazla kısımları dediğim gibi kesinlikle ziyan etmiyoruz. Hamurun ortasına keserek yerleştiriyorum. Dediğim gibi ben sadece iki bezeyi ay baklavası olarak kullandım. Dilerseniz diğer kalan iki bezeyi de ay baklavası şeklinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde tamamladıktan sonra tepsiye dizeceğim. Diğer iki bezeyi de ay dilimli baklava yapımında kullanmış olsaydım büyük bir tepsiye rahatlıkla sığıyor. Sadece iki beze kullandığım için baklava tepsisi büyük geldi. Baklavaları boşluk kalmayacak şekilde borcama aktarıyorum. Eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımını eşit bir şekilde döktükten sonra önceden ısıtılmış 160 derecelik fırında, fırının en alt rafında baklavalar kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Ay dilimli baklavalarım pişti. Şerbet ve baklavalar tamamen soğuduktan sonra şerbeti baklavanın üzerine gezdiriyorum.
Kalan iki bezeyi de bu şekilde değerlendirdim. Gördüğünüz gibi havuç dilimli baklava yaptım. Havuç dilimli baklava tarifi de bir sonraki videoda sizlerle olacak. Son olarak daha güzel bir görüntüsü olabilmesi için baklavaları Hindistan cevizi ile süslüyorum. Dilerseniz toz fıstık ile de süsleyebilirsiniz. Baklavam artık servise hazır. Çok güzel ve çok kolay bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri bu güzel görüntüler ve çıtırtı sesleriyle baş başa bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.